أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve etemmus salati ve efdalut teslimi ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 138. sayfası, En'am suresinin 91 ila 94. ayetleri. Yüce Rabbimiz bu ayetlerde Yahudilerin, müşriklerin Rabbimizi hakkıyla takdir edemediklerini anlatıyor. Onların Allah hiçbir şey indirmedi şeklinde Allah'a iftira ettiklerini anlatıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onlara ne gibi cevap vermesi gerektiğini beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'in mübarek, bereket kaynağı bir kitap olduğu haber veriliyor. Kendisine bir şey vahyedilmediği halde vahyedildi diyen kişiden daha zalim kimse olmadığını ve bunların ölüm anında ciddi sıkıntı çekeceklerini Rabbimiz ifade ettikten sonra ahirette Allah'ın huzuruna tek bir şekilde geleceklerini ve hesap vereceklerini Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi karadise kelimesidir. Karadis kelimesi kırdas kelimesinin cemisidir. Kırdas kağıt demektir. Hani kırtasiye diyoruz ya, ağırlıklı olarak kağıtların satıldığı yer anlamında. Evet, karadis kelimesi kırdas kelimesinin cemisidir. Kırdas kağıt demektir. Karadis kağıtlar demektir. İkinci kelimemiz havdun kelimesidir. Burada fi harfi ceri olduğu için burası cer olmuştur. Hava yehudu havdan. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçer bu. Mesela yehudune şeklinde geçer. Hava bir şeye bilgisizce dalmak demek. Yani bir şeyler söylüyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. Sadece onun şehvetine kapılmışsınız, yapıyorsunuz bir şeyler. İşte buna havz deniyor. Bakın fi havzihim yel'abun. O daldıkları oyunlar içerisinde oyalanıp dursunlar bakalım. Ne yaptıklarının farkında değiller. O manada havzun dalmak demektir. Hava bilgisizce daldı. Yahudu bilgisizce dalar demektir. Burada havzun bilgisizce bir şeye dalmak, bir şeye girişmek demektir. Üçüncü kelimemiz mübarekün kelimesidir. Mübarekün ism mef'uldür. Bereketlenmiş demektir. Mübarekün bereketlenmiş. Hani mübarek adam diyoruz ya, bereketlenmiş adam demektir aslında o.
Dördüncü kelimemiz musaddikun kelimesidir. Saddaka yusaddiku tasdikan musaddikun musaddikun şeklinde gelir. Tef'il babındandır. İsmi faildir. Saddaka tasdik etti, doğruladı demektir. Zaten bu tef'il babının mastarlarını biz Türkçe'de genelde kullanırız. Mesela saddaka yusaddiku tasdikan, tasdik etmek diyoruz, yani doğrulamak. Musaddikun ismi faildir, doğrulayan demektir. Ve son kelimemiz furada kelimesidir. Furada vahiden vahiden demektir. Yani tek tek demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma kaderu, takdir etmediler. Kimi? Allah'e, Allah'ı nasıl? Hakka kadrihi, hakkıyla takdir etmediler. Bu müşrikler, bu Yahudiler, bu Hristiyanlar Allah'ı gereği gibi takdir etmediler. Allah'ın büyüklüğünü anlayamadılar. Allah'ın büyüklüğünü, azametini, kudretini, gücünü takdir edemediler, etmediler. Ne zaman Allah'ı takdir etmediler? İzgâlû dedikleri vakit. Ne dedikleri vakitte? Ma enzele indirmedi. Allahu Allah ala beşerin hiçbir beşer üzerine min şeyin hiçbir şey indirmedi dedikleri zaman Allah'ı takdir etmiş olmadılar. Normal şartlarda her zaman bir kimse, Allah'a inanan bir kimse, Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa Allah'ı takdir etmesi gerekir. Ama bu Yahudiler Allah hiçbir beşere hiçbir şey indirmemiştir demek suretiyle Allah'ı takdir edememiş oldular. Allah'ı takdir etmemiş oldular. Yahudilerden birisi Peygamberimiz Aleyhisselam'a öyle diyor. Diyor ki senin anlattığın şeyler boş şeyler, haşa. Allah öyle bir şey indirmemiştir. Allah hiç kimseye bir şey indirmemiştir. Allah'ın indirdiği bir şey söz konusu değildir diyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki kul Habibim söyle de ki men kim enzele indirdi neyi el kitabe kitabı ellezî öyle kitap ki cae getirdi. Cae geldi demektir normalde. Sonra B harfi ceri geldiği için müteaddi yapabiliriz. Cae getirdi bihi onu kim getirdi? Musa peygamber getirdi. Ne olarak getirdi? Nuran, nur olarak, yani yol gösteren bir aydınlık, bir kandil olarak ve hüden, hidayet kaynağı olarak linnasi insanlara. İnsanlara nur ve hidayet kaynağı olarak Allah'ın Musa'ya getirdiği kitabı, yani Tevrat'ı kim indirdi o zaman? Madem diyorsunuz ki bakın burada ma enzelallahu ala beşerin min şey. Allah hiçbir beşere bir şey indirmemiş diyorsunuz. O zaman size göre Allah Celle Celaluhu beşer olan Musa peygamberde bir şey indirmedi. Öyle mi? Siz Allah'a iftira ediyorsunuz buyuruyor Rabbimiz. Tecalune yapıyorsunuz. Neyhü o kitabı Karatise, kağıtlara yapıyorsunuz. Yani kağıtlara yazıyorsunuz manası da verebiliriz. Ne olduğunuz halde tübdüne, açıklar olduğunuz halde ha onu ve tuhfune, gizler olduğunuz halde kesiren çoğunu. Çoğunu gizleyip bazısını o kağıtlarda yazmak suretiyle Tevrat'ı tahrif ettiniz ama siz. Siz zaten Tevrat'a inanan birileri olsaydınız onu tahrif etmezdiniz. Bakın Allahu Teala buyuruyor ki o Tevrat'ı kağıtlara yazıyorsunuz ama o kağıtların bir kısmını gösteriyorsunuz, yani ortaya çıkarıyorsunuz, bazısını da gizliyorsunuz. Niçin? İşinize gelmeyen şeyler var da ondan dolayı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın vasıfları ve diğer işinize gelmeyen şeyleri de gizliyorsunuz ve çoğusunu gizliyorsunuz. Ve ullimtum, siz öğretildiniz. Ullime meçhuldür ama şöyle mana versek daha güzel olur. Ve ullimtum, size öğretildi. Ma, o şey ki lem ta'lemu, siz bilmiyordunuz. Entüm, siz, ve la abaukum, babalarınızın ve sizin bilmediğiniz birçok konu size öğretildi. Nerede? Tevrat'ta öğretildi. Niçin gizliyorsunuz? Veyahut da Allahu Teala bu bilgileri size indirirken, bu bilmediğiniz şeyleri size öğretirken siz nereden öğrendiniz? Hani diyorsunuz ya Allah hiçbir beşere hiçbir şey indirmemiş diye. Kul Habibim, bunlara cevap ver. Bunlar belki işlerine gelmediği için cevap vermezler. Hani men enzelel kitabellezî câe bihi Musa. Musa peygamberin getirdiği o kitabı kim indirdi diye onlara sor buyurmuştu ya Rabbimiz. Onlar mert adam değiller, cevap vermeyebilirler. Sen onlara de ki Allahu, Allah indirmiştir Celle Celaluhu. Sümme, sonra da bunu dedikten sonra da zer, bırak kimi hüm onları fi havzihim, bu daldıkları, şuursuzca daldıkları bu fikirlerinde, görüşlerinde, konuşmalarında yel'abune, oyalanıp dursunlar. Düşüncesizce konuşuyorlar. Kendileri Tevrat'tan bahsediyorlar ama Allah hiçbir beşere bir şey indirmedi diyorlar. İşte bu ne kadar düşüncesizce bir konuya daldıklarını gösteriyor. Bırak oyalanıp dursunlar sen onları. Çünkü senin görevin onlara tebliğ yapmaktır. Onları zorla imana getirmek değildir. Ayeti toparlayalım. Yahudiler Allah hiçbir beşere hiçbir şey indirmemiştir dedikleri vakit Allah'ı takdir etmediler. Zaten etmiyorlardı. Bu sözlerinde de etmediler. Bu şu demek değildir. Yani böyle söyledikleri zaman takdir etmediler, diğer türlü takdir ettiler. Hayır. Zaten etmediler. Müşrikler de etmediler ama bu sözle beraber hiç takdir etmediklerini ortaya koymuş oluyorlar. De ki Musa'nın insanlara hidayet ve nur olarak getirdiği o kitabı, Tevrat'ı kim indirdi? Siz onu kağıtlara yazıyor, bazısını aşikar ediyor ama çoğusunu da gizliyordunuz.
Babalarınızın ve sizin bilmediği birçok hakikati de Allah size bu vasıtayla öğretmişti zaten. Habibim onlara de ki Allah o kitabı da indirdi, bana indirileni de Allah indirdi. Sonra onları bırak, kendi daldıkları bu sapık fikirlerinde oyalanıp dursunlar. Şimdi burada dedi ki Yahudiler bu ifadeyi kullanıyorlar ki tefsirlerimize baktığımız zaman çoğusunun ittifakı bu şekildedir. Peki bu surenin Mekke'de indiğini biliyoruz. Yahudilerle ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Mekke müşrikleri Yahudilerle içli dışlı oluyorlardı. Onlardan böyle bilgiler alıyorlardı. Yahudiler de böyle şeyler onlara söylüyorlardı. Bu da olabilir veya şöyle de olabilir. Müşrikler bu sözü söylüyorlar. Peki neye dayanarak söylüyorlar? Hani Mekke dönemi ya, müşrikler var. Yahudilerden aldıkları bu bilgilere dayanarak söylüyorlar gibi tevil de yapılabilir. O zaman Mekke'de indiğinde bir tevile, yani Medine'de bu ayet inmiştir demeye gerek de kalmış olmaz o zaman. Rabbimiz buyuruyor ki ve hâzâ, bu var ya okuduğunuz şu önünüzde bulunan nedir? Kitabun, bir kitaptır. Öyle kitap ki enzelna, biz indirdik. Hü, onu indirdik. Bu bizim indirdiğimiz çok muazzam bir kitaptır. Öyle muazzam bir kitap ki mübarekün, bereket kaynağı. Kur'an'ın dokunduğu her şeyde bereket vardır. Kur'an bir insanın kalbine dokunursa o insan bereketli insandır. Kur'an bir evde okunur, o Kur'an'a göre amel edilirse o ev bereketli ev olur. Kur'an bir alışverişe dokunursa, alışveriş Kur'an'a göre yapılırsa onda bereket olur. Her yerde, Kur'an'ın dokunduğu her yerde bereket vardır. Yine öyle mübarek bir kitap ki musaddikullezî, o şeyi tasdik ediyor ki beyne yedeyhi, önünde, yani kendisinden önce gelen Tevrat'ı ve İncil'i tasdik eden bir kitaptır. Daha niçin bu kitabı indirdik? Ve litunzira ummel kura. Kariyelerin, memleketlerin anası mesabesinde olan, merkezi olan Mekke halkını uyarasın diye. Daha kimi uyarasın? Vemen, o kimseyi ki havleha, o Mekke'nin etrafında olan kimseleri uyarasın diye bu kitabı indirdik. Mekke-i Mükerreme Ümmül Kura deniyor. Yani memleketlerin anası, merkezi deniyor. Onun etrafı efendim şunlar bunlar değil. Onun etrafı dediğimiz şey bütün dünyadır. Mekke-i Mükerreme bütün dünyanın en merkezidir. En değerli, en kıymetli yeridir. Onun etrafı dediğimiz şey de bütün dünyanın diğer memleketlerini içine alır. Yoksa Mekke'nin etrafındaki Yemen vesaire değildir yani. Vellezine, o kimseler ki yu'minune, inanıyorlar. Neye? Bil ahireti. Ahirete inanan kişiler var ya, yu'minune, inanırlar. Bihi, o kitaba, o mübarek değerli kitaba inanırlar. Ve hum, onlar ala salatihim, namazlarını yuhafizune, muhafaza ederler. Üçlü var burada bakın. Ahirete iman, kitaba imanı gerektiriyor. Kitaba iman, namazı göz bebeği gibi muhafazayı gerektiriyor.
Bu önünüzdeki kitap bereketli ve kendinden önceki kitapları tasdik eden büyük bir kitaptır. Bu kitabı kavmini uyarasın, bu kitabı memleketlerin anası mesabesindeki Mekke halkını ve Mekke'nin etrafındaki bütün dünyayı uyarasın için gönderdik. Ahiret gününe inanan kişiler Kur'an'a inanırlar ve namazlarını göz bebekleri gibi muhafaza ederler. Çünkü namaz dinin direğidir. Muhafaza edilmese her an yıkılabilir. Bir binanın direklerini söktüğünüz zaman hemen her an yıkılabilir. Allah korusun, muhafaza eylesin. Ve men kim ezlemu daha zalimdir. Kimden? Mimmen o kimseden ki iftara uydurdu. Kime karşı? Alallahi Allah'a karşı. Neyi uydurdu? Keziben yalan uydurdu. Ev veya gale dedi. Ne dedi? Uhiye vahyedildi ileyye bana. Bana vahyedildi dedi ama velem yuha vahyedilmedi. İleyhi ona şeyün hiçbir şey. Kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana vahyedildi diyenden vemen o kimseden ki gale dedi seunzilu yakında indireceğim mislema o şey gibi ki enzele indirdi Allahu Allah. Allah'ın indirdiğinin benzerini ben de indireceğim diyenden, kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana da vahyediliyor diyenden ve Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir ki? Evet. Velev tera Habibim bir görseydin, iziz zalimune o zamanki zalimler fi gameratil mevti ölümün şiddetleri ve sıkıntıları içindeler. Ölümün sıkıntısı içindeyken zalimleri bir görseydin. Vel melâiketü halbuki melekler basidu eydihim ellerini uzatmışlar. Yadribune vucuhehum ve edbarahum suratlarına ve arkalarına vurdukları halde melekler ellerini onlara karşı uzatmış, onlara işkence ediyorlar. Ve diyorlar ki ahricu çıkartın enfuseküm nefislerinizi çıkartın. Yani kendinizi kurtarın bakalım buradan. Kendinizi bu hengameden, bu azaptan çıkarın bakalım diyorlar. Devamında da el yevme bugün tüczevne cezalanacaksınız. Azabel huni alçak bir azap ile cezalanacaksınız. Bima kuntum olmanız sebebiyle tegulune der olmanız alallahi Allah'a gayral hakkı. Hak olmayan, gerçek olmayan şeyleri Allah'a isnat etmeniz sebebiyle O alçaltan azabı tadın bakalım. Ve küntüm, ve olmanız sebebiyle, yani bima küntüm, olmanız sebebiyle an ayatihi, Allah'ın ayetlerine karşı testekbirune, kibirlenir olmanızdan dolayı azabı tadın bakalım. Şöyle ayetin başından toparlayalım. Şuraya kadar toparlamıştık ama yine de toparlayalım. Allah'a yalan iftira eden, kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana da vahyolunuyor diyenden, Allah'ın indirdiğinin benzerini ben de indiririm diyenden daha zalim kim vardır? Habibim, zalimlerin ölümün sıkıntıları içerisinde meleklerin ellerini kendilerine uzatıp da kendinizi kurtarın bakalım. Bugün Allah'a yalan iftira etmeniz, Allah'a hak olmayan şeyleri söylemeniz ve kibirlenmeniz sebebiyle azabı tadın dedikleri vakit bir görseydin onların durumunu Habibim diye Rabbimiz onların ne kadar sıkıntı çekeceğini daha ölüm esnasında ifade ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Rabbi muhafaza eylesin, imanla ölmeyi nasip eylesin. Şimdi burada Allahu Teala bu kafirlerin mahşer meydanına çıktıkları andaki durumunu anlatıyor ve buyuruyor ki: "Ve lekad ci'tumu", andolsun geldiniz, kime na bize, ne olduğunuz halde, furada, tek olduğunuz halde tek tek geleceksiniz. Ne demek tek tek? Yani tek başına geleceksiniz veya makamınız olmadığı halde, mevkiniz olmadığı halde, arabanız olmadığı halde, yanınızdaki adamlarınız olmadığı halde, itibarınız olmadığı halde benim yanıma geleceksiniz. Kema halakna, yarattığımız gibi küm sizi evvele merratin, ilk defa yarattığımız gibi çırılçıplak, üzerinde hiçbir şey yok, yanında hiç kimse yok. Tek başına dünyaya geldiniz ya, o şekilde çıplak bir vaziyette benim huzuruma getirileceksiniz. Ve teraktüm, bıraktınız, nima, o şey ki havvelna, biz bahşetmiştik, kime küm size, nerede bıraktınız? Verâe zuhurikum, arkanızda. Size verdiğimiz her şeyi, malınızı, mülkünüzü, makamınızı, evladınızı, neyiniz varsa hepsini arkanızda, yani dünyada bıraktınız. Ve mâ nera, biz görmüyoruz, ma'akum, sizinle beraber, kimi görmüyoruz? Şüfe'âekum, şefaatçilerinizi, ellezîne, öyle şefaatçileriniz ki, zeamtüm, siz zannettiniz, iddia ettiniz. Neyi? Ennehum, muhakkak ki onlar, fiküm, sizin hakkınızda, ibadetlerinizde şurakâ'u, ortaktırlar. Yani sizin ettiğiniz ibadetlere onlar da ortak, onların da hakkı var diye zannettiğiniz o şefaatçilerinizi, yani putlarınızı biz görmüyoruz. Nerede onlar? Hadi bakalım gelsin şefaat etsinler. Hadi sizi kurtarsınlar bakalım.
Lekad tekadda, Rabbimiz cevap veriyor. Kesilmiştir beynekum, aranızdaki bütün ilişkiler kesilmiştir ve zalle, kaybolmuştur, gitmiştir. Anküm, sizden, ma, o şeyler ki küntüm, siz oldunuz, tez'umune, zanneder olduğunuz, ilah olduğunu, şefaatçi olduğunuzu zannettiğiniz o şeylerle, putlarla hiçbir irtibatınız kalmamıştır artık. Son olarak ayeti toparlayalım. Sizi ilk yarattığımız gibi huzurumuza tek tek geleceksiniz. Size verdiğimiz her şeyi dünyada bıraktınız zaten. Sizin hakkınızda ibadetlerinize ortak olduğunu zannettiğiniz o şefaatçilerinizi görmüyoruz. Evet, görmüyoruz çünkü aranızda hiçbir bağ kalmadı ve sizin zannettiğiniz onların şefaatçi olma olayı da böylece kaybolup gitti. Siz sadece cehenneme odun olacaksınız. Sizi kimse kurtaramayacak diye Rabbimiz ifade buyurdu. Evet, bugünkü dersimizde bitirmiş olduk. Bize düşen tabii ki ibret alınması gereken konular var. Allah'ı hakkıyla takdir edelim. Allah'ı çok konuşalım. Allah'ın büyüklüğünü, azametini itiraf edelim ve konuşalım. Bir araya geldik mi şu adam şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Daha ziyade Rabbimiz ne kadar büyüktür, neler indirmiştir. Evet, Kur'an'ın mübarek, değerli, kıymetli bir kitap olduğunu, sirayet ettiği her yere bereket kattığını öğrendik. Allah'a iftira etmenin ne büyük suç olduğunu, ölüm esnasında ciddi sıkıntılar yaşandığını, Allah'ın huzuruna tek tek gidip ifade vereceğimizi öğrenmiş olduk. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.